Gelsin Dadaşlar Diyarı.
Evet, günün ilk çekimini Arzu Hanım'la yapıyoruz.
3 yıl yaşadık orada biz.
Arzu Hanım'la zaten bir telefonla konuşmuştuk. Selamlaşıyorduk ama ismini bilmiyordum.
Evet.
Arzu Hanım geldi, tanıştık sonunda. Bakalım, umarım güzel ekranlar alacağız.
Şununla bir başlayalım diyorum.
Evet, önce çek ediyoruz. Evet, başlayalım.
Evet.
9000 liramız var. 9000'i 20 yapacağız değil mi?
İnşallah Bülent Bey. Sizin şansınıza güveniyoruz.
Yani öyle bir ajitasyon yaptı ki vallahi eşim bir daha para vermez, şöyledir böyledir. O yüzden onun 20.000 olması şart yani.
Kesinlikle. Olur ya, olacak inşallah.
Olur olur olur, niye olmasın? Biz ne paraları oralara getirdik yani.
Evet evet. Görüyorum, videolarınızın hepsini izledim. Hatta geri geri izliyorum.
Çok teşekkür ederim ya, sağ olun.
Tekrar tekrar izliyorum izindeyken siz.
Ne güzel ya, şimdi sana kazandırmayacağız da kime kazandıracağız? İnşallah kazanırsın da şöyle.
Bence de yani Bülent Bey inşallah.
Bari 590 bin atsın şu kadar güzel söyleşten sonra Arzu.
Keşke keşke. Majörümüz var da grantımız hiç yok. İnşallah olur.
Majör ne aldın? Ne kadar aldın?
Majör extension'lardan 35 bin almıştım.
Ha, extension'dan aldın mı?
Aldım bir ay önce. Bir de dün akşam 15 bin aldım.
E tamam, bir daha ne o zaman ya? Almışsın madem.
Ama hepsini yiyorum Bülent Bey. İşin bir tarafı o işte.
Tamam, işin tarafı başka yerlere dağılmayacaksın. Ya buraya arada sırada geleceksin.
Evet. Aynen öyle. Safir'i seviyoruz.
Yani her yere gidersen olmaz o.
Safir'i seviyoruz. Safir.
Çünkü hazıra daha dayanmaz ya. Öbür türlü taşımacılık yaparsın.
Tabii ki.
Sana söyleyeyim abi.
Aynen.
Buradan alır başka yere verirsin yani.
Aynen öyle. Dörtledi.
Hadi artık güzel bir şey aç şuraya.
Aç bakalım, aç bakalım. Bir 50 bet deneyeyim biraz.
Evet, 25 çalışmadı çünkü.
Evet.
Havalar da bir soğumadı gitti ya bu.
Ağlar.
Vallahi gece uyunmuyor klima açılmadan.
Bir açıyoruz, üşütüyor. Bir kapatıyoruz.
Evet, aynen, o yüzden şey yapamıyorum. Doğru düzgün uyku şeyimiz kalmadı ya.
Ama rezidanslar çok harika.
Gezdin mi?
Biz kalıyoruz. Eşim sağ olsun getirdi.
Ha, çok iyi.
Aradım ya size. 2 günlük kalıyoruz. Bu gece de kalıyoruz. Belki yarın uzatırız. Oyuna bağlı.
O yüzden kazanman lazım.
Evet, oyuna bağlı. <laughs> 10 gün bile kalırım.
Kazanırsan şey yaparız yani. Hiç olmasa hayır, sık sık çekeriz sizinle yani.
Aynen.
Bülent Bey oyunu biraz daha basayım, oyunu geçelim. Çok dörtledim.
Evet. Hiçbir şey göstermiyor da ya.
Evet. Nasibimizde ne varsa o.
Nasibimizde güzel şeyler var ya.
Var. İnanıyorum.
Güzel olacak. Ben de inanıyorum.
İnanıyorum, inanıyorum.
Umarım inancımızın karşılığını da alırız da.
İnşallah.
Eşiniz oynamıyor ama değil mi? Bari ailede bir tane oyuncu çıksın da.
Oynuyor. Benim kadar şey değil. Oynuyor. O vakit geçirmeyi seviyor. Yine dörtlü.
İlk defa ufak bir şey verdi ya.
Evet, verdi aynen.
Vallahi. İlk defa sayı verdi.
Böyle dörtleyince çok sinir oluyorum ya. Çok seviyorum onları. Biraz da bunu deneyelim.
Hadi şu bir tane çan atsın bize. Yeşil atsın. Bir tane yeşil atsın.
Evet. Bir tane yeşil istiyorum zaten. Çok bir şey istemiyorum ki.
Yani hiç olmazsa yani tatili güzel geçiririz değil mi?
Evet. Ha, bir ay kalırım ben burada. <laughs>
Burada da kalınır zaten ya değil mi?
Kalınmaz mı Bülent Bey? Türkiye'de böyle bir tatil için gerçekten çok fazla para verirsiniz.
Çok dünyaları verirsin vallahi düşün.
Kesinlikle yani.
Ha şimdi rezidansta kalıyorsun. Otelde neye eksik? Hiçbir şeysi eksik değil.
Vallahi dört dörtlük siz az bile söylüyorsunuz, anlatmışsınız yani.
Evet.
Açmasan da canın sağ olsun. Oynayacağım ama.
Açacak illa ki.
Açtı.
Hadi bakalım, tamam.
<laughs> Hadi bakalım.
Bir minör atsa
Minör atsa tamam zaten.
yani güzel bir şey hiç olması olur ya.
Hadi bakalım. Sizin şansınıza Bülent Bey.
Senin şansına.
Hadi sizin şansınız olsun.
Hadi.
Hadi dolduralım. Hadi dolduralım.
Başladığımız yere geldik mi?
Öyle oldu biraz.
Daha gelmedik. Bunu saymıyoruz. Bir tane daha istiyoruz.
Saymayalım. Bir tane daha bulalım.
Evet. O.
Şu sizin sevdiğiniz oyunu oynayalım. Şunu. 50 de oynayalım direkt. Hadi majör. Hadi majör.
Yani şöyle güzel bir şey atsa da.
Oynatsın zaten.
Hayır, 2 gün buradasın, bari biraz harçlık verelim ya.
Evet. Biraz cep harçlığı olması lazım. Biraz versin ki biz tatili uzatabilelim.
Senin aklın buradaki tatil uzatmadan yana.
Hadi çok bir şey istemiyorum yani. Şunu ikiye katlasa yeterli. Evet, süper.
Hadi o güzel girdik. Evet.
Çok güzel. İnşallah 15 tamamlarız.
Vallahi Arzu, ne 15 tamamlaması. Sen iki tane daha kırmızı bul da.
Aa, keşke.
Sen iki tane daha kırmızı.
Bu genelde bu iki taneyi buluyorum da üçüncüyü bulamıyorum maalesef.
Çok güzel. Olsun, iki tane de bulsan güzel. 2500'den atacak yani.
Keşke. Ay bitirme lütfen ya. Devam ettir. Ha. Haydi.
10, son 5'e girdik hadi.
Hadi inşallah. Hadi.
Yok ya.
Yapma.
Yapma şunu ne olur.
Vallahi yaptı. Tüh. Neyse 9'dan başladık bari.
9'la başladı. Evet.
12'ye çıktık yani.
İyi, fena sayılmaz.
İyi hadi ben 12'de bırakıyorum. 12 ile 15 bin arası.
Tamam. Şöyle yapıyorum. 12 ile 15 bin arası inşallah.
Tüh, yazık oldu ama bari 15'e tamamlasaydı ya.
Evet ya. Onu hep 14'te falan bırakır zaten beni.
Ama bu sefer o göstermedi bile yani.
Neyse. Evet. Sağlık olsun. Hadi.
Evet, bizim için son 2 ve son. Arzu Hanım şansınız bol olsun.
Teşekkür ederim Bülent Bey.
Ve sizle birlikte güzel bir tatil olur umarım.
Çok teşekkür ettim.
Görüşürüz.
Çok sağ olun.
Sağ olun.